Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bugün kulluğa engel yok sohbetimizde engelli ve şehit bir sahabi olan Amr bin Cemuh radıyallahu anh'tan bahsedeceğim. Biliyorsunuz bugün 17 Mart, yarın 18 Mart. Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü, aynı zamanda Şehitler Günü, şehitlerimizi andığımız bir gün. Ve bu çarşamba günleri biz müftülüğümüz olarak sosyal medya hesaplarından 2 haftada bir kulluğa engel yok sohbetleri yapıyoruz. Bugünkü sohbetimizde Uhud şehitlerinden olan, engelli bir sahabi olan, yüreği güzel olan Ensardan Amr bin Cemuh radıyallahu anh'tan bahsetmeye çalışacağız. Değerli kardeşlerim, Amr bin Cemuh radıyallahu anh, Medine'nin iki büyük kabilesinden Hazrec'in Beni Seleme boyunun reisiydi. Hicretten önce, yani Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Medine'ye hicret etmeden önce Müslüman olmuştu Amr. Oğullarının düğününe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da katılmıştı. Amr bin Cemuh'un mensup olduğu Seleme oğullarının lideri cimri, pinti bir adamdı. Ced bin Kays diye birisiydi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam cimrilikten daha büyük bir hastalık var mıdır diye buyurmuş ve o cimri olan kişinin reis olmamasını Amr bin Cemuh radıyallahu anh'ın Seleme oğullarının reisliğine daha layık olduğunu ifade etmiştir. Ve bunun üzerine Amr radıyallahu anh Seleme oğullarının reisi oldu. Artık Medine'nin iki büyük kabilesinden kolundan olan Hazreç'in boylarından biri olan Seleme oğullarının lideri ortopedik engelli olan Amr bin Cemuh idi değerli kardeşlerim. Hicretin ilk yılı dolmadan Medine'de yapılan Ensar ve Muhacir arasındaki kardeşlik, muahat dediğimiz merasimde Amr bin Cemuh muhacirden Ubeyde bin Haris'le kardeş oldu ve Ubeyde bin Haris radıyallahu anh'ı ailesini evinde konuk etti. Onları yediklerini, içtiklerini onlarla paylaştı, evini, hanesini paylaştı değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Amr bin Cemuh demin de dediğim gibi ortopedik engelli olan bir sahabeydi. Amr radıyallahu anh'ın Müslüman olmazdan önce cahiliye döneminde putlara aşırı bir sevgisi olduğu ifade ediliyor. Ancak Müslüman olduktan sonra bu aşırı sevgi ve muhabbeti Allah'a ve Resulüne yönelmişti ve bu uğurda da şehadetiyle bunu göstermişti Amr.
Amr bin Cemuh radıyallahu anh oğullarının engel olması ve Peygamberimizin de bunlara hak vermesi üzerine Bedir Savaşı'na çok istemesine rağmen katılamamıştı. Çünkü yürümekte zorluk çeken bir sahabeydi Amr. Ancak Uhud Savaşı'ndaki hazırlıklara başlanınca oğulları yine Uhud Savaşı'na katılmasına mani olmak istemişler. Fakat Amr demiş ki, siz beni Bedir Savaşı'na, Bedir gazvesine katılmaktan alıkoydunuz, cenneti kazanmama mani oldunuz diyerek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a oğullarını şikayet ediyor. Peygamberimiz de Amr'daki bu iştiyak ve hevesi görünce onun Uhud'a katılmasına müsaade ediyor değerli kardeşlerim. Ve Amr bu şekilde Uhud Savaşı'na katılmış oldu. Uhud Savaşı'na meydana gidince önce diyor ki Amr, ya Resulallah, ben Allah yolunda savaşır ve şehit olursam şu bacaklarımla cennette sapasağlam yürüyebilecek miyim diye Peygamberimize sorar. Peygamberimiz de evet ya Amr, seni cennette sapasağlam yürürken görür gibiyim diye adeta ona şehadetini müjdeler. Ve Amr bu muştu ve müjde üzerine cesaretle yiğitçe Uhud'da savaşır. Hatta savaşın sonlarına doğru Müslümanlar arasında dağılma başladığı zaman bile o sebatla mücadeleye, mücahedeye devam eder değerli kardeşlerim. Amr'ın bu cehdini gören Peygamberimiz demin de dediğim gibi, ey Amr, seni cennette sapasağlam ayaklarla yürüdüğünü görür gibiyim diye onu motive eder. Oğlu, kayınbiraderi ve hizmetçisi Amr bin Cemuh'u korumaya çalışarak hep birlikte Uhud'da savaşıyorlar ve savaşla birlikte oğulları, kayınbiraderi, hizmetçisi ve Amr bin Cemuh radıyallahu anh dördü de şehadet şerbeti içiyor ve hepsi aynı mezara defnediliyor. Değerli kardeşlerim, Amr bin Cemuh radıyallahu anh uzun boylu, cömert, cesur, şair ruhlu bir ashab-ı kiramdan birisiydi. Sohbetimin başında da ifade ettiğim üzere Mart ayı bizde de bir nevi şehitler ayı. Uhud'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den 15 Temmuz'a ve 15 Temmuz'dan günümüze tüm şehadetleri, şehadet şerbetini içen şehitlerimizin makamları yüce olsun inşallah. Bizler, gençler, yaşlılar, kadın erkek, şehitlerin emaneti olan bir vatanda hayatımızı idame ettiriyoruz.
Şehit toprağıyla sulanan, şehit kanlarıyla sulanan bu aziz topraklarda Rabbim bizleri ebediyetlere kadar payidar eylesin inşallah. Ezan seslerini bu yurdumuzun fezalarında daim eylesin. Şehidimizin kanından alan al bayrağımızı bu yurdun semalarında daim eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.